Ay, merhaba arkadaşlar.
Merhaba, biz köpekçi seviyoruz. Ay, kedisini yalıyor bir tane.
Parkımız. Yalar, öpüyorlar birbirlerini. Onlar kardeş.
Ay.
<laughs>
Onlar mama değil be.
Yemiyorlar, yemiyorlar. Öpüyorlar birbirlerini. Ne koyalım isimlerini bunların?
Pamuk.
Evet.
Şanslı.
Evet.
Kıvırcık.
Evet.
Mimi.
Mimi. Tamam.
Ve bu da Bingo.
Ne olsun adı Melis?
Bingo, bingo.
Bingo.
Bingo, bingo.
Çok güzeller değil mi?
Bingo, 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 bingo. Ya şu bayağı bir hasta, hiç yerinden kıpırdamıyor.
Bence o biraz üşümüş. Hasta da değil de ısınması lazım biraz.
Doğru diyorsun.
Bir tane de orada var.
Ay, kardeşini ısıtıyor.
Annesinin peşinde dolaşıyor.
Kardeşini ısıtıyor.
Evet. Çok güzeller değil mi?
Poz yapmış.
Melis bu tarafa gel.
Anne poz yap.
Gel anneciğim.
Anne poz yapmış bayağı. Bir tanesini oraya.
Evet, annesinin yanında bir tanesi de. Toplam 5 taneler.
1, 2, 3, 4. Yok artık.
<laughs>
Karnı o kadar büyük müymüş annesinin?
Bunlar doğduğunda çok küçüklerdi. Şimdi büyümüş halleri bunlar.
Ne kadar?
Şöyle elin kadar falan. Küçücük. He, Melis hayır Melis. <laughs>
Hadi gelin köpek.
Onlar artık ellerini yıkamışlar. Şimdi biz de artık buradan gideceğiz. Anneleri gelecek, tamam mı? Görüşürüz köpekçikler.
Dur ya.